Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle bir sözü var. Sakın ha diyor. Milletin gelip geçtiği umum, kamuya ait dediğimiz, herkesin kullandığı yollar bir. İki, su kenarları. İnsanlar bunaldıkları zaman su ararlar. Onun kenarlarında piknik yapma, ihtiyaçlarıyla alakalı oturup şöyle bir rahatlama filan. Herkesin kullandığı yerler, su kenarları, ağaç gölgelikleri. Bir de bunu koyuyor. Ve dolayısıyla aman diyor, buraları kirletmekten, buralara çöp atmaktan, buraları bir şekilde kullanılmaz hale getirmekten ateşten kaçar gibi kaçının diyor. Aman dikkat edin. Ve bizim piknik alanlarımızın hali pürmelal dedikleri. Yani nasıl bir halde olduğumuzu gördüğümüz zaman hangi peygamberin ümmetiyiz? Hani sünnet adına bizim yaptıklarımız, nerede peygamberimizin öğretileri? Kirletmemek mi ya da o kirli yerleri temizlemek midir sünnet olan? Ve değerli gençler, işte peygamberimiz tam burada diyor ki, iman nedir bilir misiniz diyor. El imanu bid'un ve seb'une şu'be. İmanın yetmiş küsür derecesi vardır diyor. Efdaluha kavlu la ilahe illallah. En üst seviyedeki Allah'tan başka hiçbir güç olmadığını içselleştirmek ve ona göre hareket etmek en üst seviyesi bu. Ama bir bölümü de şudur. Ve ednâhâ imâtatul ezâ anit tarîk. Yolda insanların umum olarak kullandıkları yerlerde insana eziyet veren, insana sıkıntı getiren bir cismi oradan kaldırmaktır diyor. Değerli gençler, başkası yapmış dahi olsa, yani o cisim, o kirlenen o madde oraya başkası tarafından getirilmiş olsa dahi onu oradan kaldırıp insana hizmet etmek. Hani bazen yolda giderken böyle bir taş filan görürüz. Araçlar e, görmeden geçerse üstünden bir şekilde lastik gümleyecek ve bir sürü sıkıntı. Aslında giderken böyle bir şey görürsek hemen kenara çekip mümkün mertebe güvenli bir şekilde onu oradan almak, insanlara zarar verecek. Ya ben yapmadım ki. Başkalarının yaptıkları da şayet varsa mümkün mertebe onları da temizlemektir imanın alameti.
Bunu yapabilirsek, ben yapmadım diye kenara çekilip efendim bu noktadan hareket eder isek, o zaman o salih amel dediğimiz, insanlara faydalı olma dediğimiz noktalarda maalesef sıkıntı çekeriz. Değerli gençler, Üstad Necip Fazıl Kısakürek'in bir sözü var. Der ki, kim var deyince, kim var deyince etrafına bakmadan, sağına soluna bakmadan ben varım diyecek bir gençlik. Bunu istiyoruz diyor. Filancı o yapsın, öbürü yapsın değil. Ben varsam her şey tamam. Ama ben yoksam sıkıntı var deyip mutlaka geri çekilme değil, öncü olmaya ihtiyacımız var. Ve biz bu gençlerimize baktığımız zaman o yüzlerindeki, gözlerindeki pırıltıyı görüyoruz. Ve bizim geleceğimizin emin ellerde olduğunu inşallah hissediyoruz. Öyle ümit ediyoruz, öyle düşünüyoruz. Ve biz bu gençliğimizle onlara güvenir isek Allah'ın izniyle vatan olarak, millet olarak yapamayacağımız bir şey olmaz diye düşünüyor ve ümit ediyoruz gençler.